Hadi gözümüz aydın. Sen nereye gidiyorsun? Nereye bırakacağım seni?
Ben.
Kimin kimsen yok mu? Arasana birini. Ara ara. Korkacak bir şey yok. Aklına ilk kim geliyorsa onu ara hadi. Tamam ben arabadayım. Sen rahat rahat konuş.
Anne. Elif ben. Nasılsınız? Babam. O nasıl? Tamam babacığım. Ben de sizi çok özledim. Otogara bırakır mısın beni? Eve döneceğim.
Bırakmaz mıyım bacım? Sabah işi olmasa seni memlekete kadar bırakırım. Hadi atla. Ne dediler bacım? Ne yaptılar sesini duyunca?
Annem açtı telefon. Alo? Anne dedim. Elif ben. Babamı çağırdı hemen telefona. Koş dedi.
Ahmet, Elif.
Elif arıyor.
Kimsin?
Baba, Elif ben. Ben dönmek istiyorum yanınıza dedim. Sevincinden ağladı.
Hangi yüzle arıyorsun sen bizi ha? Dönecekmiş. Nereye döneceksin? on dört yıldır aklın neredeydi? Bizim neler yaşadığımızı biliyor musun ha? Annenin neler yaşadığını, benim neler yaşadığımı biliyor musun? Artık ne sen Elif'sin ne de biz senin ananla baban. Tamam mı? Burayı da bir daha arama.
Çok özledik kızım seni dedi. Ben de dedim. Ben de çok özledim baba. Gözlerimiz yollarda. Hemen gel. Hemen bu akşam gel dedi.
Hey maşallah. Ne güzel gece bu gece be. Ha Elif bacım.
Çok. Sabaha daha çok var. Sabah daha da güzel olacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.